Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde kalıtımı anlatacağız. Kalıtım da nesne yönelik programlamanın temel taşlarından birisidir. Belki de en önemlisidir. Kalıtımla biz bir sınıftan başka bir sınıf türetebiliriz. Türetilmiş olan bu sınıf, türediği sınıfın özelliklerine sahip olur. Buna miras alma da diyebiliriz. Yani türetilmiş olan sınıf, türediği sınıfın özelliklerini, metotlarını veya değişkenlerini miras almış oluyor. Mesela hayvan adında bir sınıfımız olsun. Bu sınıftan da türetilmiş olan omurgalı hayvan veya e, omurgasız hayvan sınıflarımız olsun. Bu türetilen iki sınıf hayvan sınıfının tüm özelliklerine sahip olur. Yani hayvan sınıfında hangi metotlar ve değişkenler varsa bunlar omurgalı hayvan ve omurgasız hayvan sınıflarında tanımlanmak zorunda değildir. Doğrudan hayvan sınıfındaki metotlar ve değişkenler kullanılabiliyor. Şimdi Eclipse üzerinden devam edelim. Yeni bir proje oluşturalım. Daha sonra bunun altında bir paket oluşturalım. Paketimizin altında bir sınıf oluşturuyoruz. Bunu örnek diyelim. Bir önceki anlattığımız örneği şimdi burada e, koda dökelim. İlk olarak hayvan sınıfımız olsun. Daha sonra bu hayvan sınıfından bir omurgalı hayvan sınıfı türet, e, türetelim. Bunun için ilk olarak sınıfımızı yazıyoruz. Daha sonra extend anahtar kelimesini getiriyoruz. Bu anahtar kelimeden sonra da hangi sınıfımızdan türetmek istiyoruz? Hayvan sınıfı. Bu şekilde e, sınıfımızın ismini yazıyoruz. Bir de omurgasız hayvan sınıfı olsun. Bu da hayvan sınıfından türetilmiş olsun. Türetme işlemlerini bu şekilde yapıyoruz. Şimdi biz e, hayvan sınıfında bir metot oluşturalım. Şu şekilde ekrana herhangi bir şey yazsın. Daha sonra biz programımızın çalışacağı e, örnek sınıfına geliyoruz. Daha sonra buradaki main metodunun içerisinde biz e, bir nesne oluşturacağız. Şimdi omurgalı sınıfından bir nesne oluşturalım. Buna O bir diyelim.
Bakın bu oluşturduğumuz O bir nesnesi üzerinden biz nefes al metodunu çağırabileceğiz. Çünkü e, omurgalı hayvan sınıfı hayvan sınıfından türetildiği için bir üst sınıfındaki metotlara ve değişkenlere erişebiliyor. O bir nokta nefes al dediğimiz zaman daha sonra programımızı çalıştırıyoruz. Bakın burada e, nefes al metodunun içerisindeki veriyi ekrana yazdırdı. Bu şekilde üst sınıfımızdaki değişkenlere ve metotlara erişebiliyoruz. Fakat e, üst sınıftaki bir oluşturulmuş nesneden alt sınıftaki metotlara ve değişkenlere erişemiyoruz. Tabi burada şunu da söyleyelim. E, üst, bizim e, türetilmiş olan sınıfımız sınıfımıza e, biz alt sınıf yani subclass diyoruz. Buradaki e, ana sınıfımıza da superclass yani üst sınıf diyoruz. Şimdi demin söylediğimiz şeyi e, burada gösterelim. Burada bir metot oluşturalım. Şu şekilde bir şey yazdırsın ekrana. Daha sonra biz hayvan sınıfından bir nesne oluşturalım. Bu oluşturduğumuz nesne üzerinden bakın buradaki yazdır metoduna erişemeyeceğiz. Çünkü dediğimiz gibi üst sınıftan alt sınıflardaki değişken ve metotlara erişemiyoruz. Burada oluşturduğumuz H bir nesnesi üzerinden e, bakın buradaki yazdır metoduna erişemeyeceğiz. H bir nokta dediğimiz zaman bakın sadece nefes al metodu var. O da zaten kendi sınıfı içerisinde tanımlanmış olan metot. H bir nokta yazdır dediğimiz zaman hata alacağız. Biz burayı şimdilik açıklama satırı olarak bırakalım. Ee, biraz önce şundan bahsetmiştik. Ee, alt sınıftaki nesneler, yani alt sınıftan oluşturulmuş nesneler üst sınıftaki değişken ve metotlara erişebiliyordu. Fakat üst sınıfta private olarak tanımlanmış bir değişken varsa buna erişemiyor. Diyelim şöyle bir e, değişken tanımlayalım. Şu şekilde bir değişken tanımladık. Buna tür diyebilirsiniz. Daha sonra bakın burada biz O bir nesnesi üzerinden e, nefes al metodunu çağırmıştık. Fakat e, tür değişkenini çağıramayacağız. Bunu da gösterelim. O bir nokta dediğimiz zaman bakın burada tür yok. Nefes al metodu ve yazdır metodu var. Buradaki yazdır metodu zaten kendi metodu. Nefes al metodu da üst sınıftaki metot. Buradaki tür değişkenine erişemiyoruz tabi. Çünkü private. Bunu da açıklama satırı olarak bırakalım. Şunu da söyleyelim. Bir sınıftan birden fazla sınıf türetebiliyoruz. Fakat bir sınıfı e, yalnızca bir sınıftan türetebiliriz. Yani burada omurgalı hayvan sınıfını hem hayvan sınıfından hem de atıyorum canlı sınıfından türetemiyoruz. Yalnızca bir sınıftan türetilebilir. Bunu da gösterelim. Mesela burada ne sınıfımız olsun?
Veya insan diyelim bu sınıfımızın ismini. Bakın burada insan sınıfı oluşturduk. Şimdi biz omurgalı hayvan sınıfını hem hayvandan hem de insandan türetmeye çalışalım. Bunu zaten yapamayacağız. Yapmak istesek nasıl yapabiliriz? Extend yazarız buraya. Daha sonra insan yazarız. Fakat extend'i daha yazamıyoruz. Veya nasıl yapabiliriz? Burayı kopyalarız. Bu sefer buraya hayvan değil de insan yazarız. Bakın kontrol space'e bastığımız zaman zaten insan sınıfını da tanımıyor. Bu şekilde yapmamız imkansız. Dediğimiz gibi bir sınıfı yalnızca bir sınıftan türetebiliyoruz. Şimdi şundan bahsedelim. Biz bir sınıftan nesne oluşturduğumuz zaman bildiğiniz gibi o sınıfta bir varsayılan yapıcı çağrılıyordu. Fakat biz sınıfımızı başka bir sınıftan türetmişsek ilk olarak üst sınıftaki yapıcı metot çağrılıyor. Daha sonra kendi yapıcı metodu çağrılıyor. Eğer bir sınıftan türetilmemişse zaten yalnızca kendi içerisindeki yapıcı metot çağrılıyor. Bunu da şimdi bir örnek üzerinde gösterelim. Burada biz şu iki sınıfa bir e, yapıcı metot tanımlayalım. Omurgalı hayvan diyoruz buradaki yapıcı metodumuza. Zaten sınıfımızla aynı isimli olmak zorunda. Bunu biliyoruz. Burada ne yazdırsın? Şunu kopyalayalım. Bir de burada bir yapıcı metodu oluşturalım. Buna da omurgasız hayvan diyoruz tabi. Daha sonra e, hayvan sınıfında da bir yapıcı metot tanımladım şuraya. Bunun ismini de hayvan diyoruz. Burada da ne yazdırsın? Burası hayvan sınıfının yapıcısı yazdırsın. Şimdi şuralara biz bir yıldız şeklinde ayraç koyalım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu sefer omurgasız e, hayvan sınıfından O iki nesnesi oluşturalım. Şimdi biz bu nesneyi oluşturduğumuz zaman bakın burada omurgasız hayvan sınıfındaki yapıcı çağrılacaktır. Fakat e, bu sınıf hayvan sınıfından türetildiği için ilk olarak hayvan sınıfı içerisindeki yapıcı metot, daha sonra omurgasız hayvan sınıfı içerisindeki yapıcı metot çağrılacaktır. Bunu çalıştırarak görelim. Yıldızdan sonrasına bakalım. Bakın burada burası hayvan sınıfının yapıcısı diyor. Daha sonra burası omurgasız hayvan sınıfının yapıcısı diyor. Yani ilk olarak üst sınıftaki yapıcı çağrıldı. Daha sonra kendi iç sınıfı içerisindeki yapıcı çağrıldı. Biz şöyle de yapabiliriz. Bakın burada yapıcımızın içerisinde herhangi bir metin yazdırılmış. Biz bu metni doğrudan hazır olarak yazdırmayalım da şurada parametre olarak gönderelim.
Biz burada bir O iki nesnesi oluşturduğumuz zaman buradaki e, varsayılan yapıcı çağrılacaktır. Tabi biz burada string tipinde bir parametre gönderdiğimiz için burada da string a diyerek mesela bunu alıyoruz. Daha sonra aldığımız parametreyi ekrana yazdırıyoruz. Programımızı çalıştırdığımız zaman yine aynı çıktıyı elde edeceğiz. Bu sefer yapıcımıza biz parametre gönderdik. Biraz önce yapıcımızın içerisinde hazır bir şey yazdırmıştık. Bu şekilde de yapabiliyoruz. Bunlardan kısaca bahsettikten sonra e, şimdi başka bir konuya geçelim. Bu konuda üst sınıfın yapıcısını süper metoduyla çağırmayı anlatacağız. Biz alt sınıfın yapıcısını da süper metodunu yazarsak üst sınıfın yapıcısını çağırmış oluyoruz. Eğer üst sınıfta birden fazla yapıcı varsa biz ona göre süper metodunun içerisinde parametreleri belirleyebiliyoruz. Şimdi bunun için de e, ayrı bir sınıf oluşturalım. Onun üzerinden anlatalım. Sınıfımız mesela bu sefer buna örnek iki diyelim. Burada mesela bir sınıfımız olsun. Otomobil sınıfı. Bu otomobil sınıfından mesela benzinli otomobil sınıfı türetilmiş olsun. Bunun için tabi buraya extends anahtar kelimesi, daha sonra otomobil yazıyoruz. Yine aynı şekilde bunu kopyalayalım. Burada gazlı otomobil diyelim. Şimdi biz burada otomobil sınıfına bir yapıcı tanımlayalım. Yine basitçe şöyle bir şey yazdıralım ekrana. Bunları kopyalıyoruz. Son olarak buraya da bir yapıcı tanımlayalım. Sınıf ismiyle aynı olmak zorunda. Şuraya da gazlı diyoruz. Şimdi dediğimiz gibi alt sınıfta, yani alt sınıfının yapıcısı içerisinde biz süper metodunu çağırdığımız zaman üst sınıftaki yapıcı çağrılıyor. Şimdi biz mesela gazlı otomobil sınıfının içerisinde süper metodunu çağıralım. Fakat burada şöyle bir şey yapalım. Ee, bu üst sınıfımız bizim otomobil sınıfı. Otomobil sınıfında bir yapıcı daha tanımlayalım. Ayırt etmek için.
Şimdi bu yapıcımız tabi e, aynı isimli. Burada bir farklı parametre girmemiz gerekiyor. Bu parametrede mesela string tipinde plaka olsun. Daha sonra burada public string plaka değişkeni tanımlayalım. Burada this nokta plaka eşittir plaka diyoruz. Aldığı plakayı plaka değişkeni atasın bu yapıcımızda. Şimdi biz burada süper metoduyla e, üst sınıftaki yapıcıyı çağırıyoruz. Fakat e, burada iki yapıcımız var. Biz buradaki yapıcı çağırmak isteyelim. Bunun için tabi plakayı parametre olarak girmemiz gerekiyor. Süper metodun içerisine bir plaka girelim mesela. sıfır sıfır diyelim. Biz bunu yazdığımız zaman üst sınıftaki buradaki e, yapıcı çağrılacaktır. Bu yapıcı da plakayı e, buradaki plaka değişkenine atacaktır. Fakat burada e, yapıcı içerisinde metin girelim ekranına, ekrana. Otomobilin plakası desin. Burada e, şu şekilde yapalım. Artı this nokta plaka diyoruz. Bakın burada this nokta plaka demezsek, sadece plaka dersek burada alınan parametre olarak plakayı e, atacaktır. This nokta plaka dediğimiz zaman da şuradaki plaka değişkenini atıyor. Şimdi burada e, parametreyi gönderdik. Bu parametre de aldı. Daha sonra değişken atadı. Yine yapıcı içerisinde de plakayı ekrana yazdırdık. Şimdi gazlı otomobil sınıfından bir nesne oluşturalım. G bir diyelim buna. Şimdi biz burada nesneyi oluşturduğumuz zaman bu varsayılan yapıcı çağrılacaktır. Burada ilk olarak e, süper metodunu yazmak zorundayız. Bunu da söyleyelim. Yani biz alıp da burada süper metodunu şunun altına yazamıyoruz. Her zaman yapıcının en üstünde olmak zorundadır. Bakın burada zaten hata verdi. Bunu tekrar alıp üst tarafa koyuyoruz. Yani burada e, farklı işlemler olsa bile her zaman e, süper metodu bunların e, en üstünde yer almak zorunda. Şimdi programımızı çalıştıralım. Bakın ne yazdı? Otomobilin plakası şu. Daha sonra burası gazlı otomobil sınıfının yapıcısı dedi. Bunu nasıl yaptı? Burada biz nesne oluşturduk. Hemen burada e, gazlı otomobil sınıfının varsayılan yapıcısı çağrıldı. Burada ilk olarak süper metoduyla üst sınıfın yapıcısını çağırdık biz. Hangi yapıcısını? Parametre alan yapıcısını, yani string tipinde bir parametre alan yapıcısını. Bu parametre aldığı e, pardon bu metot aldığı parametreyi değişkene atadı. Daha sonra ekrana da plakayı yazdırdı. Bunu yazdırdıktan sonra bu sefer kendi sınıfı içerisinde e, süper metodunun devamını e, ekrana yazdırıyor. Süper metodun bittiği yerde de e, şuradaki metni yazdırmışız biz ekrana. Bu şekilde biz süper metoduyla üst sınıftaki yapıcıları çağırabiliyoruz. Burada istediğimiz kadar yapıcı olsun. Ona göre biz parametrelere girdiğimiz zaman üst sınıftaki istediğimiz yapıcıyı çağırabiliyoruz. Süper anahtar kelimesi hakkında son olarak şunu söyleyelim. Bu anahtarı kelimeyi kullanarak biz üst sınıftaki değişkenlere veya metotlara erişebiliyoruz. Hemen bunu da bir örnek üzerinde gösterelim.
Buna da örnek üç diyelim. Hemen basitçe bir sınıf oluşturalım. Diyelim class A olsun. Daha sonra class B diyoruz. Bu da A'dan türemiş olsun. Şimdi burada B sınıfı içerisinde bir yapıcı tanımlayalım. Public B diyelim buna. Bir de A sınıfı içerisinde bir değişken tanımlayalım. E, string A diyelim burada. Şimdi biz burada bir B sınıfından B bir nesnesi oluşturalım. New B diyoruz. Şimdi biz bu nesneyi oluşturduğumuz zaman hemen buradaki yapıcı çağrılacaktır. Bu yapıcıda biz ne yapalım? Super nokta A diyelim. Yani üst sınıftaki A değişkenine neye atasın? Burada parametre olarak da gönderebiliriz. Şu şekilde yapalım. Mustafa'yı parametre olarak gönderelim. Burada string tipinde ad e, değişken alsın, parametre alsın, parametresi alsın. Burada aldığı parametreyi de üst sınıftaki e, A değişkenine atasın. Bu şekilde biz üst sınıftaki değişkenlere ve metotlara erişebiliyoruz. Süper anahtar kelimesini kullanarak. Şimdi bir de B sınıfı içerisinde bir A değişkeni oluşturalım. Biz süper nokta A diyerek üst sınıftaki değişkene bir atama yaptık. This nokta A diyerek de bu sınıf içerisindeki değişkene bir atama işlemi yapacağız. Ee, burada ne atasın buraya da? Şurada yeni bir parametre alalım. String ad iki diyelim burada. Şurada ad iki parametresi alsın. Burada e, sınıfımızı oluştururken parametre göndermemiz gerekiyor. İki parametre. Şimdi burada aldığı Mustafa'yı super nokta A diyerek üst sınıftaki string A değişkenine atayacak. Buradaki aldığı ikinci parametre olan Ahmet'i de e, bu sınıf içerisindeki A değişkeni at-, atamış olacak. Yani iki tane A değişkeni birbirinden ayırıyoruz biz. Süper ve this anahtar kelimelerini kullanarak. Dediğimiz gibi this e, içinde bulunan sınıfı işaret ediyordu. Süper de üst sınıftaki e, değişkenleri işaret ediyor. Şimdi biz e, burada B bir nesnesi üzerinden A değişkenini çağıralım. B bir nokta A diyoruz. Programımızı çalıştırıyoruz. Bakın Ahmet yazdı. Çünkü e, B bir, yani pardon B sınıfının içerisinde bir A değişkeni var. A değişkeni olduğu için e, kendi sınıfı içerisindeki A değişkenini yazıyor. Fakat şuraları e, mesela silelim. Açıklama satırı yapalım.
Şöyle bir parametre de almasın. Biz Ahmet'e göndermeyelim diyelim. Bu şekilde biz B bir nokta A'yı çağırmış olalım. Çağırdığımız zaman bakın Mustafa'yı yazdırdı. Çünkü B sınıfı içerisinde bir A değişkeni yok. O yüzden üst sınıftaki A değişkenini ekrana yazdıracak. Üst sınıftaki A değişkenine de biz super nokta A diyerek burada gönderdiğimiz parametreyi vermiştik. Bu şekilde e, süper anahtar kelimesiyle üst sınıftaki değişkenlere ve metotlara erişebiliyoruz. Şimdi işlemleri kontrol Z ile geri alalım. Tekrar çalıştıralım. Bu videoda biz e, kısaca kalıtımı ve süper anahtar kelimesini anlattık. Bir sonraki videoda override işlemini anlatacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.